Merhaba gençler. Bisiklet Analiz kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte böyle bir Yeniköy sürüşü yapayım dedim. Aslında Yeniköy'den buraya gelirken çekecektim ama hem çok trafik vardı hem de aşırı rüzgar vardı. Rüzgarı arkama alayım ki dedim. Video biraz daha az rüzgar sesi olsun. Sizlerle birlikte güzel güzel sahilde böyle tur yaparız. Hem de bahsetmek istediğim bazı konular var. Onları sizlerle paylaşırım. Pazar günü bugün. Zaten anlatmama gerek yok. Motosikleti, bisikleti hepsi mevcut. Evet gençler. Konuya gelelim. Konumuz dış lastikler. Yani Continental dış lastikler. 1500 kilometre sonra Continental dış lastiklerimden memnun muyum? Memnunsam neden memnunum? Bu vlogda size bunları anlatmak istiyorum. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Yani montajıyla ilgili bir video çekmiştim. Ki İngiltere'den beni seven bir abimiz gönderdi, bilgisayar öğretmeni. O dış lastikleri bana İngiltere'den, bu kanalda 1000 abonelerdeyken bana değer verdi. Beni sevdi demek ki. Ve bana ta İngiltere'lerden bir dış lastik gönderdi. Ben de montajını çektim. Bu sağ üst köşeden o montajı izleyebilirsiniz. Şimdi bunları 1500 kilometre kullandım gençler. 1500 kilometre sonra en ufak bir sıkıntı çıkarmadı ki ben bu yolda sürüş yaparken Mitaslarla patlattım. Hem de Sarıyer'de patlattım. 13-14 kilometre geri yürümek zorunda kaldım. Yanıma yama da almamıştım. Hem yama almadım hem de iç lastik almadım. Alsam da yine patlayacaktı. Çünkü her iki sürüşte bir benim Mitaslar patlıyordu. Hani bende mi hata var, Mitaslarda mı hata var bilemiyorum. Ya ben çok şişiriyordum patlıyordu. Ya az şişiriyordum patlıyordu ama devamlı patlıyordu. 1500 kilometre yaptıktan sonra Continental'lerde bir kez bile patladığına şahit olmadım gençler. Bir kez bile patlamadı. Önümüzde de daha bisikletli kardeşlerimiz var. Ben bakın pedal bile atmıyorum. Şimdi onu geçeceğim neredeyse bak. Hiç atmıyorum, yaklaştık. Biraz pedal atayım. Selamünaleyküm. Şu abilerimizi bir geçelim.
Aşk her şeyi affeder mi? Aynen bu şekilde geçip. İşte neden yol bisikleti alın? Neden düz yolda, yani büyük şehirlerde şehir bisikleti almayın, bu yüzden diyorum. Bakın ben şu an pedal atmıyorum, geçeceğim. Bakın hiç pedal atmıyorum. Bakalım geçebilecek miyim? Hala pedal atmıyorum. Şu an yaklaştık. Hala pedal atmıyorum. Biraz atayım hadi. İşte bu yüzden yol bisikleti alın. Bir gün herkes yol bisikletine binecek diyorum. Evet, gelelim esas konumuza. Continental dış lastiklerimize. Yol tutuşu bir kere süper. Hani hiç kayma yaşamadım. Islak zeminde de kullandım. Kuru zeminde de kullandım. Mıcır zeminde kısmen kullandım. Sıkıntısız acayip iş yaptı yani. Dış lastik için ben Continental'ı öneriyorum. Alabilirsiniz. Gelelim. Bundan sonraki videom ne olacak? Şu an pazar günündeyiz. Temmuz'un son haftasındayız. Bundan sonra size Ağustos ayı Decathlon fiyatlarını çekeceğim. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü çok hızlı fiyatlar değişiyor. Şu an saatimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu saatle ilgili bir video çekmiştim. Sağ üst köşede görebilirsiniz. Açılışını çektim. Spor bir saat. Casio'nun 230 lira gibi bir fiyata almıştım. 232 o civarlarda bir şeydi. Şu anki fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 500 lira olmuş. Yani iki katından biraz daha fazla düşünün. Böyle olunca devamlı fiyat videoları çekmek mantıklı geliyor ki Decathlon olmayan iller var, ilçeler var. Mesela ben Beykoz'da oturuyorum. Beykoz'da Decathlon gibi bir mağaza yok. Neredeyse hatta benim oturduğum yerde bakkal bile yok. O yüzden geç abi. Bakın hala o dağ bisikletler gelecek de yakalayacak. Zor yani. Ve kondisyonum ne kadar kötü biliyor musunuz? Söylemesi ayıp. Oturan kısımlarında bazı sıkıntılar çıktı.
Şimdi diyeceksiniz nasıl olabilir? Her üç kişiden birinde olan hemoroid maalesef. Ama çok büyük bir şey değil. Kendiliğinden geçti zaten. O ara binemedim bisiklete. Zaten yol bisikleti kullanan arkadaşlar bilir. Yani çok serttir selesi. Bayağı ağrı yapıyordu. Hatta bir ara korktum acaba hiç bisiklete binemeyeceğim mi diye. Yok, sıkıntı olmadı. Şu an gördüğünüz gibi bisikletleyim ve sizlerle birlikteyim. Decathlon videoları çekeceğim işte, konu bölündü ama sizlerle Decathlon videoları çekeceğiz. Gideceğim Ağustos ayında. Bu videodan sonra yeni fiyatları öğreneceksiniz. Özlemişim bu arada bisiklete binmeyi, biliyor musunuz? Bu arada kaliteyi de arttırdığımı düşünüyorum. GoPro Hero 4 Sensation aldım. Ve şey yapacağım. Daha yüksek kaliteli yükleyeceğim videoları. Hem titreşim azalacak, hem kalite artacak. Yani kanal büyüsün diye elimden geleni yapıyorum. Şu an 4971 gibi abonelerdeyiz. Siz de hemen şu alttan, şuralardan orada bir abone ol'u göreceksiniz kırmızı. Oradan bana destek verirseniz hem beni motive etmiş olursunuz, hem de bana destek olmuş olursunuz. Bisikleti elimden geldiği kadar yaygınlaştırmak, sevdirmek istiyorum. Tek gayem bu. Yani bu kanaldan böyle aman ha çanta çanta para kazanmışlığım yok. Hatta daha çok param gitti yani. Sizler için gidon aldım, bu gidonu aldım. Kanalımda mevcut. Hatta onu da böyle sağ üst köşeden görebilirsiniz. Onu da eklerim sağ üst köşeye. Buna o kadar para verdim. Sırf siz görün nasıl bir şeydir diye. Yol parası veriyorum, yemek parası veriyorum. Yani kazanmaktan çok giderim var gibi bir şey. Evet. Şöyle geçelim. Frenler de iyidir yani Continental. Dedim bak şey yaptık. Continental'de ne oldu? Hiç kayma falan olmadan girişimizi çıkışımızı yaptık. Dış lastik dediğim böyle olacak işte. Dediğini yapacak. Kaymayacak. Güneş gözlüklerim de geldi ama hiçbir işe yaramıyor. Valla canımı sıktılar yani.
Sabah çıkacaktım. Aslında bu video sabah videosu olacaktı. Niye çıkamadım biliyor musunuz? Kalktım böyle baktım. Yok dedim Doğan sen yat. Senin işin değil bu dedim. Sabah dedim. Bayağıdır da çıkmıyorum ya. Yok dedim abi sana göre değil bu işler dedim. Yattım aşağı. Totom sıkıntı vermeye başladı. Evet, çok güzel. Kasisten hemen hızlı bir şekilde geçelim. 25 kilometre hızla gidiyoruz bakalım. İleride vedalaşırız gençler. Fazla uzasın istemiyorum. Trafik de çok. Sağ şeridi ver de bize geçelim. Heh. Yanaş yanaş. İyice yanaş abi. Yanaş ki. İyice yanaş abi. Geçemeyelim. Millet denizlerde. Daha denize gidemedim biliyor musunuz? Nasip olmadı. Siz de olmasanız şu yollarda yapayalnız geziyor olacağım. Korktum var ya bir arabanın altında kalıyorum diye. Şuradan geçeyim. Hı. Evet. Gölgede size vedalaşalım mı gençler? Kısaca 1500 kilometre sonra benim dış lastiklerden aşırı memnunum. Of.